Artık mevsim normallerin üstünde son zamanlarda çok şey yaşıyoruz. Sıcaklık dengesi hakikaten coşmuş durumda. Şimdi bu havalarda çok etken mi bilmiyorum ama hani bir astım hastasını çok etkiliyor mu bilmiyorum ama daha çok hangi mevsim aralığında meydana geliyor bu astım hastalığı?
Aslında dediğiniz gibi yaz aylarında artan astım ataklarını görüyoruz. Kış aylarında da örneğin enfeksiyonel durumlarda enfeksiyonların artmasıyla ataklarda artış olabilir. Mevsimsel alerjik astım hastalarında dönemsel olabilir. Aslında tam bir zamanı olmamakla birlikte bütün yıl boyu süren astım dönemleri de olabilir. Ama özellikle son güncel bu çok sıcaklarda gerçekten astım hastalarının başvuru sayılarında artma var. Bunun nedeni aslında nemli hava. Nemli havanın astım üzerindeki etkisi. O yüzden hastalarımıza mümkün mertebe klima kullanılmasını, klimaların nemlendiricisinin ayarlanmasını ama bakımlarının da düzenli yapılması.
Klima, nem alma.
Çünkü biliyorsunuz klimanın düzgün bakımı yapılmadığı zaman klima hastalığı ya da klimaya bağlı zatürreler de olabiliyor. Bakımı yapılmış, düzenli filtreleri değiştirilmiş ve ısı dengesi normal ayarlanmış klimaların kullanımını olumlu görüyoruz. Ve bazen iç ortamın havalandırılması, yine açık hava da önemli ama ara ara nem dengesini özellikle %40-60 arasında nem dengesinin 22-24 derecede hava ısı derecesinin ayarlanması gerçekten önemli. Çünkü yazın su kaybıyla birlikte terleme de artıyor. Vücut daha çok iyi solunum yapabilmek için, yani vücuttaki bu su kaybını aşabilmek için hızlı nefes alıp vermesi de gerekebiliyor. Normal insanlarda bile bu aşırı sıcak havalarda nem kaybına, yani su kaybına bağlı bu tip durumlar olabiliyor. Astım hastaları daha da hassas olduğu için gerçekten buna dikkat etmeleri, özellikle yaz aylarında daha açık kıyafetler giymeleri, bol sıvı alıma özen göstermeleri, kafeinden uzak durmaları gibi ısı dengesine dikkat etmeleri ve kurtarıcı ilaçlarını hep yanında taşımaları, acil durumlarda ve bazı danışacağı durumlarda ilgili göğüs hastalıkları hekimine başvurmaları son derece önemli.